Sesini çıkarma. Seni bu evden göndermekte ciddiyim. Eşyanı da toplayıp gidersin.
Sen kimsin de bana bu şekilde el kaldırıyorsun? Bana böyle davranmaya nasıl cüret edersin sen?
Annemiz şu an nerede? Siz neden her gün buraya geliyorsunuz? İçeri bakın.
Hemen defol. Defol.
Bıraksana, bırak beni.
Çabuk, seninle uğraşamam.
Bırak diyorum sana.
Sen laftan anlamıyor musun? Yine mi? Siz yine mi geldiniz?
Bana bak. Eğer çocuklarıma laf edecek olursan inan canını bağışlamam.
<laughs> Beni mi öldüreceksin? Bence kendi hayatını düşün. Bugün gerçekten eski kocan aradığımı düşünsene. Ona elli milyon için yeğenini senin kaçırttığını söylersem ne yapar sence? Kesin seni öldürür.
Yalan söyleme. Bu senin fikrindi. Ben öyle bir şey yapmadım.
Dinleyin beni. Bu anneniz var ya, fidye için sizi kaçırmam gerektiğini söyledi. Ama mantıksızdı. Böyle olunca o zaman Nevin'i kaçır dedi. Amcanızın kızını.
Hayır. Ahad, Kaşif, bu amcanız size yalan söylüyor. Siz annenizin böyle biri olmadığını biliyorsunuz.
Bırak şimdi, sizin anneniz o kadar adi biri ki çok açgözlü. Para için ikinizi de satar.
Ahad, Kaşif. Bakın ben, ben... Ahad, Kaşif, beni dinlesenize.
Önce sen beni dinle. Edebinle yaşayacaksan burada yaşa. Yoksa seni kovarım. Ayrıca şu ağlamayı da kes. Git çay getir bana.
Baba, bugünü iptal mi etsek?
Neden?
Öylesine. Oraya sık sık gitmemiz doğru değil.
Yani sık sık gitmenizde bir mahzur yok. Orası annenizin evi. Oraya gidebilirsiniz tabii ki. Ayrıca anneniz sizi orada gördüğü zaman da mutlu oluyor. Bu güzel bir şey değil mi? Çocuklar, ben sadece siz mutlu olun istiyorum. Tamam mı? Gelip akşam alırım sizi. Ha?
Akşam değil baba. İki saat sonra.
Neden buradasınız?
Baba, biz iki saattir burada oturuyoruz.
İki saattir mi? Hayır, hayır ağlama. Hadi gidelim, hadi. Kalkın bakalım. Gelin, hadi. Evimize gidelim. Hadi, gel.
Kiran'a cidden inanamıyorum. Hala hatalarından ders almadı.
Sen de bir annesin. Artık üzüntümü ve acılarımı anlayabilirsin. Benim neler yaşadığımı tahmin ediyorsundur. Lütfen beni çocuklarımla görüştür.
Kiran'ın çocuklarını görmesi konusunda bir itirazın var mı?
Evet. Çünkü o kadın hiç güvenilir biri değil. Onun yüzünden çok fazla kayıp yaşadık. Ve Ujala, lütfen dediklerimi iyi dinle.
Eğer evde huzur bulmak istiyorsan lütfen onunla iletişime geçme.
Yapmadığı bir bu kaldı. Yani o nasıl olur da bir çocuğu kaçırtabilir, aklım almıyor.
Kiran'ı affetmeyeceğim. Onu öldürmek istiyorum. Ben ne kadar anlayışlı olursam o o kadar kötüleşiyor.
Bir şeyler yapmalıyız. Geçmişte onu hapisten kurtardık baba ama bu kez olmayacak, hayır. Hapislerde çürüyecek o.
O nasıl bu kadar alçalabilir hiç aklım almıyor. İşlemediği ne suç kaldı ha? Hem de kendi ailesinde.
Zerbab abi, hemen polisi ara ve gidip onu tutuklasınlar. Eğer şu an bir şeyi yapmazsak bize sonsuza dek acı verecek.
Doğru söylüyorsun. Hadi Süheyb.
Bekle oğlum.
Evet baba.
Bırak onu.
E, e, ne demek istiyorsun?
Oğlum, Kiran gibi kadınlar hapiste akıllanmaz. O daha önce de hapse girmişti. Ne değişti? Hala aynı. Hatta daha da kötü biri oldu. Oğlum, artık çocukları bile onu hiç sevmiyor. Onunla görüşmeyecekler. Bu ceza onun için yeterli.
Daha çok küçüksünüz. Açıklayamıyorum bunu. Lütfen. İşleri zorlaştırmayın. Yalvarırım beni yine bir sınava tabi tutmayın. Lütfen. Biliyorum o anneniz ama iyi biri değil. Unutun onu. Lütfen. Onun adını anmanızı dahi istemiyorum.
Dinle oğlum. Biz aciz insanlarız. Yani nasıl başka bir insandan intikam alabiliriz? Eğer biri kötülük yaptıysa onu Allah'a havale et. Yüce Allah onun cezasını verecektir. Bizim karışmamıza hiç gerek yok.
Peki baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.